Yonca, fi samanı veriyor. Saman olarak fi samanı. Normalde arpanın ezmesini veriyorum. Arpa ezmesi veriyorum. Diğer gebe hayvanlara saman kesinlikle vermiyorum zaten.
Hı hı.
Gebelik toksomesi bu arada yaşadığımız için samanı çok fazla vermiyorum.
Hı hı.
Kuru besliyorum. Yemdir, yoncadır bu tarzda.
Hı hı.
Yani toklu yemi veriyorum arada destek için. Bu şekilde besliyoruz.
Hayvan başı günlük mesela yediği kesif yem miktarı 800 gram.
800 gram. 400 sabah, 400 akşam. 800 gram.
Hocam maşallah kondisyonlarda da bir hani 800 gram yine iddialı bir rakam yani.
Evet. Evet.
Kondisyonlar da düzgün.
Güzel, güzel besliyor.
Evet.
Yani
Güzel besliyor. Bu hayvanlar kaç aylık ki bu Mehmet?
Şu anda 2,5 aylık hocam. 2,5 aylık, 3 aylık. Tabii içerisinde ağır gebe olanlar aşağıda, ahırımızda. Doğumlar da başladı zaten.
öyle bir kondisyon düşüklüğü çok
Evet.
Yok, gayet güzel.
gözükmüyor. Tüyleri gayet şey.
Evet.
Bu şekilde doğuma girerse hiçbir sorun yaşamaz.
Evet.
İnşallah.
Doğurduktan sonra da yaşamazsın. Sütünü gayet güzel bir şekilde besler.
Hemen hocam o konuya değinmişken süt mevzusuna gelelim.
Yem eksik olmaz.
İkizlik oranın nedir?
Oranımız şöyle söyleyeyim başkanım. Geçen yıl biz 17 koyundan 40 kuzu aldık.
Of maşallah.
17 koyundan 40 kuzu aldık.
Hocam 2,5 ikizlik geldi.
Evet.
Evet.
Şimdi bir tane aşağıya biraz önce bir doğum yapacaktı ama yaptım bilmiyoruz. Geçen hafta doğum yaptı ikiz.
Maşallah.
Yani şimdi biraz önce ne olur bilmiyoruz. Büyük ihtimal ikiz olur. Çünkü babam bakıyor onu. Babam sevgisini, aşkını verdiği için
Maşallah ama.
yani
Süt nedir abi? Süt yetiştirebiliyor musun?
ikiz kuzularda sıkıntımız olmuyor. Ama 300 kuzularda problemimiz var. 300'lerde problemimiz var. Biz de onu üvey anne dediğimiz şey diğer koyunlardan destekliyoruz ve anne sütünü emdiriyoruz.
Yakma yani.
Yakmıyoruz ama. Yani tutup da başka koyunu ayırmıyoruz.
Hmm.
Onu 300 aynı olarak besliyoruz ama öbür kuzuları takviye yapıyoruz.
Hmm.
Bir 15-20 gün takviye yapıyoruz. Sonra yeme bindiği zaman zaten üçünü hayvan bakıyor zaten.
160 kilo canlı ağırlık.
Evet.
2,5 ikizlik.
Evet.
Daha ne olsun?
İşte hayvanlarımız zaten piyasada.
Zengin olmak için bir dönem Romanov'da vardı hocam hatırlarsanız.
Evet.
Herkes masa başında hesap kitap yapıyordu. Bir hayvandan 5 kuzu alırsak işte şöyle olur. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıldan sonra tamam biz bu işi bırakalım <laughs> deniyordu.
Öyle bir şey. Evet.
Ama hepsi de patladı.
Şimdi aslında
Abi her kişi bunu mesela o koyunu yapamaz.
Baba o olmazsa olmaz.
evet.
Tabii canım.
Ha, Romanov'un 500 doğurduğuna şahidim.
Evet.
Yok.
Sıkıntı yok. Ama yavruyu büyütemiyor.
Büyütemiyor. Geçen sene bir tane koyunumuz öldü. İçinde 5 tane varmış.
Ha.
Yani gebelik toksomesi oldu bir de. Kaldı yani o kadar da düzenli, o kadar da şeyler baktık ama 40 gün 40 gün vardı doğum yapmasına. Her iki güne bir serum taktırıyordum. Yeme zaten yoktu. Serum taktırıyordum. Son gün oldu. Veteriner arkadaş çağırdım zaten. Veteriner arkadaş da sağ olsun o yardımcı oluyordu. Doğumu başlattık. Ve doğum başlarken hayvan öldü. Sonra şey yaptık. Kuzu yalan diye kuzular da öldü. 5 taneydi içinde. Yani bu biz sakız koyunundan hariç, yani ben başka bir koyunda görmedim 5 tane.
Evet.
Ha, Romanov'da görmüşsünüz. Ben bunda 5 gördüm.
Mehmet, bunda damızlık yapıyorsun.
Evet.
Hani kesime hayvan verdiğin yok denecek kadar ama gözlemlemelerine göre kuzulardaki kilo durumları nedir?
Yok. Vermiyorum. Yok. Şimdi
Mesela 4 aylık 5 aylık bir kuzuda hoş yüksek enerjiyle de bakmıyorsundur en nihayetinde ama.
biz damızlık hayvanı, biz koca kulak zamanında otomatik yemlik dediğimiz sistemle bakıyorduk. İstediği kadar yiyordu. Ama şimdi koçlarımızı değişik yerlere verdiğimiz zaman bu adaptasyon olayısı yani bulunduğu yere ayak uyduramadı.
Hı hı.
Biz çok baktığımız için biz de bu hayvanlarımızı çok fazla bakmıyoruz zaten. Yani 3 ayda yaklaşık 50 kilo canlı ağırlığı. 47-48 kilo, 50 kilo canlı ağırlığı o şekilde ayarlıyoruz. Çünkü bize çok kilo lazım değil zaten. Biz hayvanın düzenli olarak ciğerini hasta etmeden, bu hayvanlar hassas bir hayvan. Özel bir hayvan. Yani dikkat etmek lazım. Yani biz de o yüzden dolayı yani çok fazla yemi yüklenmiyoruz. Yoncadır. Yani diğer kuzu büyütme yemlerini veriyoruz ama otomatik yemlik çok durutmuyoruz zaten.
Hı.
Yani durutsak inanıyorum yani diğer hayvanlarından daha iyi olacağını tahmin ediyorum.
Mikrofonu bir hocama veririm. Hocam, Mehmet şimdi konuştu. Aslında hani işi bilmeyenler için demeyeyim de bu işe yeni girecekler için çok güzel cümleler kurdu aslında ama ben nacizane kendi bir şeyim olarak hayvanlardaki üçüzlük, dördüzlük bana birazcık ürkütücü geliyor.
Evet.
Özel bir bakım beslemeye ihtiyacın oluyor. Biraz önce dediği gibi yani gebelik toksemisiyle ilgili sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Bakım abi, bakım.
Doğduktan sonra sütle alakalı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Meme iki tane en nihayetinde. Hani size aslında şunu soracağım. Bunu bir yerde okumuştum ama doğruluğunu yanlışlığı sadece okumakta. İkizlikten fazlası bir genetik bozukluk mudur?
Yok, genetik bozukluk değil ama yetiştiricinin ve koyunun bakabileceği rakam 2'dir aslında. Yani 3'ü, 4'ü, 5'i hedefleyip tamah eden, arzulayan yetiştirici 2'ye de bakamaz, 3'e de 4'e de bakamaz. Yani bu işi bilen adam 2'den fazlası İstemez. Çünkü neden? İki tane meme başı var Ömer. Yani üçüncüye yer yok. İşte Mehmet'in beslemesi lazım. Amcanın beslemesi lazım.
Amcamın ikinci bir Mehmet olarak çocuk gibi, oğlu gibi.
Gezmesi lazım.
Aynen öyle.
Bu bir işçilik. Bu işçiliği kaldırabilecek adamın olması lazım. Aynı anda 7 tane 8 tane doğurduğunu düşün. Üçünün de 300 olduğunu düşün.
Amcam diyor, o neler neler yaşadım diyor.
Doğru değil mi amca? Haksız mıyım yani? Haksız mıyım diyorum.
Doğru hocam, doğru. Çok güzel yani şeyi girdin. Yani çok iyi bir şey.
Yani iki taneden fazlası zorluk.
Zor, çok zorluk. Öyle açık bilen değil.
Evet.
İnsan zorluyor. Yani sütü az oluyor mesela, karnını doyuramıyor.
O yüzden yani
Başka bir koyunu yakıyor. O koyun o zaten kabul etmiyor canım.
o da almaz, kabul etmezse ayvayı yedin zaten.
Onu mümkün değil.
Ya büyüyünceye kadar hep aklında ahıra ilk girdiğinde acaba doydu mu doymadı mı?
Onu, tabii. Doydu mu doymadı mı onu şey diyorsun. Yani kuzunun karnı doydu muydu senin de karnın doyuyor. Ama kuzunun karnı doymazsa senin karnın mümkün değil doymuyor. Mandırdan da çıkasın gelmez. Bu kesinlikle.
Kuzunun karnı aç olduğu zaman evde yemek yiyebiliyor musun?
Yiyemem.
Yiyemezsin değil mi?
Yiyemem. Yani onu ne bileyim ben çocuktan gördüğüm için onun karnını doyurmam lazım.
Gönül işi.
İlla ki doyması lazım yani. Öyle mesela şu koyun karnı doymazsa ben rahat edemem. Karnı doyacak, kösecek bacaklarını, yatacak. Böyle bacağının üstüne kafasını koyacak. Tutacaksın, başını bakacaksın. Değil hocam, başka
Ama amcamın dediği çok güzel bir şey var hocam. Ben de mesela ahırda hayvan yedikten sonra şöyle kenara çekip de izlemesi kadar zevkli hiçbir şey yok.
çok çok doğru.
Meradan gelen hayvanın koşarak değil de böyle yayıla yayıla gelmesi kadar zevkli olan hiçbir şey yok.
Bir de ırgılanı ırgılanı gelir böyle, yaylanı gelir yani
Heh, böyle yaylana yaylana değil mi?
Doyduğu zaman mı öyle geliyor?
doyduğu zaman böyle bir de diyelim ki ne gengiri biliyorum karnı doydu muydu böyle işte o zaman nasıl zevkin olacaksa o şekilde zevk olur hocam.
Aa,
Yani
nasıl zevkli anlatıyor be?
Sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun amca?
77 yaşından bu yüzden.
60 senedir yapıyorsun aşağı yukarı.
70 yıldır diyor, 70 yıldır.
70 yıldır.
70 yıldır ben bunun içindeyim mesela. Ben bundan zevk alıyorum. Davarını da yaptım, koyunu da yaptım ama bu koyunun zevki bir bambaşka. Yani baktığın zaman keyfin çatıyor.
Ama ne kadar keyifli anlattığımı.
Aşkla anlatıyor, farkında mısınız hocam?
Çok dolu dolu.
Yani bakın yanlış anlamayın, kaç yıllık bir eğitici hayatınız var.
Yok ben amca ismin neydi?
Sonuçta
İzzet.
İzzet amca kadar böyle keyifle anlatan yetiştiriciye çok nadir rastladım.
hocaların hocasısınız en nihayetinde. Bizim hocam diye telaffuz ettiğimiz insanlar sizin elinizden çıkıyor, sizin önünüzden geçiyorlar.
Evet, evet.
Öyle bir aşkla anlatıyor ki bu aşkı siz hoca olarak dahi belki hiç yaşamamışsınızdır.
Yok yani ben o yüzden baktım kaldım İzzet amcaya. <laughs> Ne diyeceğimi de unuttum.
Hocam şu var.
Tamam mı? <laughs>
Bu benim oğlanla bir arkadaş daha vardı. Bu koyunun almaya gittiler oraya. Almadan geldiler. Geldiler benim yanıma. Ben onun yanına gitmediydim.
Geldiler, baba ey biz bu koyunu alamadık dedi. Niye? Gidin dedim o koyunu hemen pazarla gidin alın gelin dedim. Hiç
5 lira fazla olursa da al gel.
ne olursa olsun dedim. Parayı kakın ağzına. Vallahi söyledim, aldılar geldiler. Bir de o arkadaş da bunların aldığı koyunu değiştirmiş bir koyunu lan. Değiştirin sıra.
İşte
Açık canımız sıkıldı tabii. Yani ne değiştiriyorsun? Adam sana para vermiş.
kanallarınızın ayarlarıyla oynamayın. Bir aşk programı değil bu, <laughs> koyun programı ama ya gerçekten de
Yani şimdi Ömer az önce yarım kaldı şey ikizlik üçüzlük konusu.
evet.
İzzet amca gibi bu işi 70 yıldır yapan insanlar 2'den fazla istemez. 2'den fazla istemez çünkü 2 meme var. Öpürken sen bakman lazım. Yetişemediğin zaman bak adam uyku uyumuyor. Yani bunu bir gün yaparsın, 2 gün yaparsın ama o kuzu da biberon alıştığı zaman tekrar memeye yapışmaz. O öyle gidecek sürekli arkandan.
Psikolojiyi de bozar.
Yani artı bu dönemde yanına yardımcı alırsın. Biberon düzgün tutmaz, ciğerlere kaçırır, kuzuyu öldürür. Doğru mu?
Öldürür.
Öldürür. Yani şimdi al bakalım 300'ü. İki tanesi gittim zaten kârı gitti.
Tabii.
Bir de ben şunu düşünürüm. Sonuçta bir istihap haddi var. Misal veriyorum. Yani istihap haddi 10 kiloluk bir rezerve sahip. Şimdi bu 10 kilonun 2 ikiz olup da 5-5 ayrılması var. 3 olduğu zaman 3-3'e düşüyor. 4 olduğu zaman 2,5 2,5 2,5'a düşüyor. Veya birisi büyük birisi küçük oluyor.
Aynen öyle.
Ya en nihayetinde bir kanun var. Yani bu hayvanda 2 meme varsa keşke 4 meme olsun, 4'ü doğursun. Keşke çok daha fazla süt versin. Ha bazıları diyor ki bunda süt fazla. Ya süt fazla olması değil, kuzu doyduğunu bilmiyor sonuçta. Çok fazla içse bu sefer ishal olacak. Hani demiyor ki Allah razı olsun ben bugün karnımı doyurdum, gel kardeş sen de doyur demiyor. Ne varsa onu emiyor.
Evet yani çok doğru, bizim çevre faktörü dediğimiz bir uterus var, rahim var. O rahimin bir kapasitesi var. Aynı verdiğin örnek gibi. Tek olursa 5 kilo olacak. 2 olursa işte 4'e 3 olacak. Şey 3'e 2 olacak falan derken gittikçe küçülüyor. Küçülünce ne oluyor? Hayatta kalma kabiliyeti azalıyor. Çelimsiz cılız kuzu oluyor. Ve cılız kuzu ömrü hayatı boyunca cılız gidiyor. Hastalıklara da yakalandığı zaman ilk giden o oluyor. İlk ölen onlar olur. O yüzden yani ikize kadar zorlamak lazım. İkizlik fazla olması güzel bir şeydir. Hayvanın sigortası gibidir. Ama ikiden sonrası biraz yorar. Ona dikkat etmek lazım diye söylemiş olayım.
Teşekkür ederiz. Mehmet'im, programın sonlarına yaklaşıyoruz. Aslında benim senden duymak istediğim şey, şimdiye kadar biz hep genetik konuştuk, ikizlik konuştuk, süt konuştuk vesaire. Peki bu hayvanın hani bugün ekran başında belki Diyarbakır'da bize çok uzak.
Evet.
Ya birisi dedi ki bende dedi Stara Zagora var dedi. O abi de gidecek bakacak. Fenotip dediğimiz yani genel anlamda fiziksel şartları nedir bu hayvanın? Mesela benim ilk gözlemlediğim kuyruğu çok uzun.
Şimdi gördüğümüz gibi başkanım yani kuyruk uzun olacak.
Evet.
En büyük özelliklerden bir tanesi.
Ya neredeyse yere değecek yani.
Yere değecek. Tüy yapısı kıvırcık.
Kıvırcık. Hiçbir hayvanda olmayan kulak dalgası. Biraz önce biraz kulak dalgası.
Hı hı. Tamam, onu yine göstereceğiz.
Evet. Kulakta. Kafa yapısının uzunluğu, sömek yapısının uzunluğu.
Yani şuradaki körük.
Evet, körük. Biz geniz deriz ama ha, onun uzunluğu.
Hı hı.
Zaten gördüğünüz gibi zaten bu hayvanın diğer bir melezleme hayvan olduğu zaman zaten istediğimiz sonuçlar alamıyoruz. Niye? Kulak yapısı dalgalı çıkmıyor.
Düz çıkıyor.
Çok hafif dalgalı çıkıyor. O da zaten melez olduğunu zaten biliyorsun.
Mesela bunlarda da bir kaburga fazlalığı söz konusu mu? Çünkü uzun gözlemlediğim.
Şimdi diğer hayvanlara göre uzun.
Evet.
Salı uzun. Ama yani
Mesela Bergamastra'da veya işte koca kulak kırmalarında ben bir kaburga fazlalığını gördüm.
evet.
Bunlarda da var mı?
Bunlarda da vardır.
Evet.
Ben hani kaç tane olduğunu gözlem, evet.
Ve gözlemlemem zaten bu dediğimiz, bahsettiğimiz olaylar aslında hani birbirinin varyatası gibi ama tekrar söylüyorum.
Matematiksel ha. Evet.
Birinci sırada kuyruğun ayak yapısına kadar, ayağın topuğuna kadar uzanan bir kuyruk yapısı, ince uzun bir sallı oluşu, kuyruklardaki dalgalanma sen söylediği için ben dikkatimi çekiyor şu anda.
Evet.
Kuyruklarda bir dalgalanma söz konusu ve uzun kulak, kuyruk dedim özür dilerim.
Evet. Kulak.
Kulaklarda dalgalanma ve uzun kulak var. Aynı zamanda da tüy yapısının kıvırcık olması.
Kıvırcık olması, evet.
Aslında bir yönden de Hakan Hocam'ın biraz önce dediğini örtüşüyor gibi.
Evet.
Yani kıvırcık kanının olup olmadığıyla alakalı bir varyeteye sahip gibi.
Ben o zaman Mehmet'e şöyle bir görev verebiliriz. Şimdi uzun kulaklı hayvanlar genelde sütçü hayvanlardır. Yani Halep keçisi olsun, bunlar örnektir.
Kesinlikle.
Bu da ona benziyor. Bu kıvırcıkta süt yönünden geliştirilmiş ve işte bu hale gelmiş veyahut da melezlemeyle Stara Zagora'dakilerin oluşturduğu bir şey olur. O yüzden bunun süt miktarına bir bakmak lazım Mehmet.
Hocam şimdi bu Stara Zagora'larda 3 tane farklı hayvan var burada. Tip var, kan var.
Kan var.
Şimdi 3 farklı tip var.
Ha, 3 farklı tip var, özür dilerim.
Şimdi biraz önce bahsedeceğim, hani hayvan tuttuğum zaman göstereceğim. Kafa yapısı uzun, kafa yapısı uzun ama sömek kısmı yok. Yani düz geliyor. Kulaklar biraz daha uzun. Diğer Stara Zagora'ya göre. Tabii herkes bilemez onu ama tabii içinde olduğumuz için bu hayvanın biraz da süt yapısı biraz daha az.
Hmm.
Bizim genizli kulak yapısı hafiften böyle küçük. İki tane bazı hayvanlarda gösteririm. İki tane dalga var. Bir tane değil, iki tane.
Hı hı.
Bu hayvanlar çok sütlü. Yani bu üç tane ayrıyetten bir ırk mı diyeyim yani artık nasıl diyeyim? Ha, üç tip var.
Tip.
Yani biz o süt olmayan ırkı tamamıyla temizledik.
Fenotip.
Çünkü iki tane, üç tane kuzu yaptığı için bakamıyoruz.
Evet.
Bakılmadığı için de problem oluyor. Yani ağız sütü dediğimiz şeyi veremediğimiz için kuzu
Bunu emmesi lazım. Ağız sütünü emmesi
Hocam uzun kulak varyetası Merino Lanşaflarda da var.
Olmuyor.
Ben Merino Lanşaf programları da çektim. Ama onlarda da süt sıkıntısı var. Bergamasça İtalya'da yani oradaki istatistiklerde bir süt koyunu olarak nitelendiriliyor.
Evet.
Ama bizim Türkiye'deki Bergamasçalarda süt sıkıntısı yaşıyoruz.
Yok. Süt sıkıntımız var orada Bergamas'ta.
Aslında sizin de dediğiniz gibi belki de oradan gelen genetiklerle alakalı sıkıntılar yaşıyor olabiliriz. Belki de buradaki adaptasyonda bunların mahrum kalmış olabilir. Yani bu şöyle demek olmuyor. Her Erzurumlu Antalya'da rahat yaşayacak anlamına gelmez. Her Antalyalı Erzurum'da sıkıntı yaşayacak anlamına gelmez.
Gelmez.
Aslında hani böyle de bir durum var. Mesela uzun kulak dediğiniz Halep doğru. Lakun keza o da uzun kulak süt hayvanı diye nitelendiriyor.
Süt hayvanı.
Ama ben Bergamasça'yla özellikle Merino Lanşaf'ı bir dönem samimi olduğum bir arkadaşım da buna bakıyordu. Onlarda bir süt sıkıntısını yaşadığını çok iyi biliyorum.
Var. Süt sıkıntımız var.
Adaptasyon şimdi ırklar bölge değiştirdiği zaman adapte olana kadar veya adapte olduğunu düşünsek bile bazı verim özelliklerinden feragat ederler. Tabii kaybediyorlar.
Kaybedebiliyorlar mı hocam? Onu da yani bilelim de şey var.
Yani orada 300 doğuran ve hepsi 300 doğuran koyun buraya geldiği zaman 300 doğurmayabilir. Anlatabiliyor muyum? Tamamen çevre faktörlerinden kaynaklanan problem olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla orijinal olduğu yerde gösterdiği performansı burada göstermemesi aslında adaptasyonu tam tamamlamadığı veyahut da gerçekten bu coğrafyanın ona çok uygun olmadığını gösterir.
Hocam bir de son olarak size hazır mikrofonu yakalamışken bunu da sormak istiyorum. İkizlik anne ve babadan aktarılan bir genetik midir yoksa sadece anneden aktarılan bir genetik midir hocam?
Hem anneden hem babadan da aktarılır. Fakat ikizliğin en büyük faktörü bakım beslemedir. Yani İzzet abi bak onaylıyor. 70 nere, 30 nere. O yüzden şimdi koyuna iyi bak.
Hayır. Tecrübeyle bilim örtüşüyor şu an.
Evet.
<laughs>
Koyuna iyi bakarsan ikiz yapar. İyi bakmazsan ikiz yapmaz. Benim bununla ilgili vaktimiz daraldı ama bir örneğim var. Şimdi arkamızdaki koyunların yarısı ikiz yapmış olsun, yarısı yapmamış olsun Mehmet'in koyunların. İkiz yapanları aşağıya ayıralım. Seneye ben besleyeyim.
Ben besleyeyim onları.
Bir daha bakalım. Yine onun içinde de ikiz yapanlar yarı yarıya değişir.
He.
Anlatabiliyor muyum? Yani o genetik faktör çok azdır. Buna rağmen yetiştiricilerimiz tabii ikizleri ikiz eşi diye ayırır. Eğer her şart aynıysa ikiz eşini ayırman yani 3 jenerasyon sonra ortaya çıkacak bir gelişme gösterir. Ama fark farktır. 3 yılda olsa 5 yılda olsa. Ama bugün dediğim gibi ikiz yapanlar hepsini şuraya ayıralım. Seneye hepsi ikiz mi doğuracak? Böyle bir şey yoktur. Doğru mu İzzet amca?
Yok. O bak ne kadar bakarsan bak, ekiz kuzulmuyorsa o koyun ekiz kuzulmaz. Ama ekiz kuzuluyorsa baktığın zaman 3 tane 4 tane kuzuyu alırsın. Evet. Kesinlikle alırsın yani.
İzzet amca mikrofon elindeyken son sözlerini bir alalım. Yavaş yavaş kapanışa geçeceğiz. Seninle bir başlayalım. Hakan hocam en sonunda Mehmet'le kapanış yapacağım.
Ben ne diyeyim şimdi bir şey yani dedim.
Ya 70 yıllık 60 yıllık yengeme şuradan bir seni seviyorum karıcığım de.
Ya
Kadın da mutlu olsun ya.
Buğdayla koyun
<laughs>
Baş pehlivan bu arada.
gerisi oyun. Buğdayla koyun gerisi
Babam.
Ha bak şu pehlivanlık varmış sende bir
oyun.
Tabii.
de.
Ben pehlivanım yani şeyken mesela 15 sene evvel ben yağlı güleşlerde güleşiyordum bu Pınar Pazarı'nda güleşiyordum.
O pehlivan var.
Maşallah maşallah.
Yani 100 kilolu, 120 kilolu adamları çok ağlattım böyle şeyde. Ağlayarak çıktılar. Yani hakikaten ben iyi güleşirim yani öyle.
O zaman sırtı yere gelmeyen pehlivan olarak şuradan şuraya bakarak bir yengeme bir selam söyle.
<laughs>
Ya kadın bu kadar bak Mehmet'i büyütmüş, sana bakmış. Şuradan bir
Allah bin kere razı olsun. Baktı, besliyor, o da beni besliyor, ben onu besliyorum canım. <laughs> Şimdilik <laughs>
tamam. <laughs> Tamam zorlamıyorum. Allah senden razı olsun. Ne mutlu bak Mehmet gibi bir bizim üretici bir kardeşimizi yetiştirmişsin.
sizden de razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Sağ ol.
Ona bu işi aşılamışsın. Çünkü arkamızdan gelen artık birileri kalmıyor.
Kalmıyor. Yani şimdiki nesil koyunu gördüğü zaman, malı gördüğü zaman bu nedir diyor.
Aynen öyle.
Nedir?
Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz.
Hocam buyur.
Hakan Hocam bugün bize şeref verdin. Programımızı şereflendirdin.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar söylüyorum, Hakan Hoca da bizim program yapımcımız, yani kanalımızda program yapımcımız. Sizin programlarınızı ben de takip ediyorum. Gerçekten de bilimsel olan her şeye açığım hocam. Biz her ne kadar bugün aslında sohbet konusu gibi bir konu yapsak da biz kesinlikle yani
İçinde çok güzel bilgiler verdik.
Hocam teşekkür ettim canım.
her şey böyle sisteme uygun değil.
Teşekkürler, çok sağ ol. Allah razı olsun senden.
Yani hem bilimle hem tecrübeyi yan yana getirmek de aslında bir tesadüf oldu.
Tabii.
Tesadüf.
Ama çok da güzel oldu.
Kısmet oldu.
Çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz hocam. Sizin de son sözlerinizi bir alalım.
Ben teşekkür ederim. Özellikle Çobanın Sesi programına konuk ettiğin için. Yani her şey bir yana bunlar bir anı. İzzet amca için, Mehmet için, bizim için bir anı. Onun ötesinde Stara Zagora ırkı için bir temsil gösterge, geleceğinin ansiklopedi.
Bir ansiklopedi en azından.
Merak edenler için eminim çok telefonu çalacaktır Mehmet'in. O yüzden bu ortamda olmaktan son derece ben de mutlu oldum. Sağ ol, var ol.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz hocam. Evet Mehmetciğim kardeşim. Ağzına yüreğine sağlık. Tekrar şunu beyan edelim. Arkamızdaki sürü Türkiye'de çok fazla aktif olarak bulunmayan, çok fazla varyetası olmayan, işte Antalya'da yapan bir abimiz var. Burada sen varsın. Türkiye'de başka bildiğiniz var mı?
Şimdi Antalya'daki arkadaş tamamıyla sattı.
Öyle mi? Bıraktı mı?
Tabii tamamıyla bıraktı.
Ha.
Değişik Manisa tarafına satmıştı.
Hı hı.
O hayvanların hepsini toparladım ben.
Ne güzel.
Piyasadan.
O zaman şunu diyebiliriz. Stara Zagora ile ilgili merak edilenlerin bütün cevabı Mehmet'te diyebiliriz.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim yani hani kimseye rakibimiz değil bu arada. Hepimiz kardeşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız. Ama şunu söylüyorum. Bir Stara Zagora alırken ilk önce almadan önce ya bu orijinal hayvan deyip satıyorlar değişik insanlara.
Evet.
Ya bunları satmasınlar. Yani orijinal melez olduğunu belirtsinler ki ona göre para istesinler.
Abi zaten biz onun önüne geçersek Türkiye'deki hayvancılık, özellikle küçükbaş hayvancılık kurtarırız.
Evet. Şimdi melez hayvanın en büyük problemi şurada.
Kuzunun alacağı koçluk kuzunun annesi bir koca kulaksa veya değişik bir ırksa kuzudan, koçtan çıkan tekrardan kuzu melez bir hayvan çıkıyor zaten. Adamın emeğini 3 yıllık, 5 yıllık emeğini yani yok etmesinler.
Aynen öyle.
Yani çünkü sonuçta para bir kez veriliyor. Bugün 3 lira, 5 lira. Bir şekilde veriyorsun ama emeği 2 yıl, 3 yıl veriyorsun. Bu yazıktır, günahtır.
Ya bunu da söyleyelim. Burada İzzet amcamın da Mehmet'in de kapısı herkese açık.
Tabii ona problemimiz yok. Evet.
Görmek isteyen, illa bir yerden almak isteyenler de gelsin, burada orijinalliğini itimat ettiğimiz bir kardeşimizle beraberiz.
Görsünler. Evet.
Görün, gidin başka yerde de bakın.
Ha, yani kıyaslayın.
Kıyaslayın.
Bizden aldığımız önemli değil.
Kimseye şey yapmayın.
Evet.
Muhakkak ki ağzına yüreğine sağlık. Bugün bizi burada konuk etti. Teşekkür ederiz. Değerli Çiftçi TV izleyicileri, bugün Isparta'nın Eğirdir ilçesine bağlı Tepeli köyünde, aslında bir elma diyarında Stara Zagora, Bulgar hayvanını sizlere anlatmaya çalıştık. Değerli Hakan hocamız bugün misafir konuğumuzdu. Programımızın konuğu misafirimizdi. İzzet amcamın tecrübesinden yararlandık. Mehmet kardeşimin özverili bir hayvan yetiştiricisi olduğuna ben biliyorum. En azından bunu sizlere de göstermiş olduk. Stara Zagora ile ilgili Mehmet'e sosyal medya hesaplarından da ulaşabilirsiniz. Aktiftir o konuda. Hiç kimse ulaşamazsa zaten bize de ulaşabilirsiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki Çobanın Sesi'nde buluşmak üzere. Hoşça kalın.